bırakın. kaçırın! Bunlar neden kaçıyor evet. Bülayim abi? Benden. Neden? Elimde saatli bomba var da ondan. Ne? <laughs> Hüsnü bombayı görünce düzeldi. Köre bir sadaka! Köre bir sadaka! Al Allah <Sesan> için köre bir sadaka. Hamza, bizim topal üstü var ya. He. Sakat değilmiş. Vay sahtekar vay. Elimdeki bombayı görünce sopaları atıp kaçtı. <Sansachi> Sen de bomba mı var? Hem de saatli. Saatin yoksa sana vereyim. Al. He, sahiden bomba.